Başkent Postası T V'nin kıymetli izleyicileri, gazetemizin değerli okuyucuları, değerli bir konukla Anadolu Eğitim Sen'in Sendikası'nın Genel Başkanı, BASK Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Mehmet Alper Öğretici ile beraberiz. Okullarımızın kapandığı yarı yıl tatilinde değerli bir eğitimciyi de stüdyomuza almak istedik efendim. Öğrencilerimize de iyi tatiller diyerek başlayayım. Derslere ve kitaplara çalışarak, devam ederek, tekrar yaparak biz değerli öğrencilerimize de böyle ufak tefek nasihatler verelim. Tabii eğitimcimiz varken ona bırakacağız işi. Sayın Başkanım, stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serdar Bey. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız başkanım, iyisiniz?
Sağ olun, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Başkanım, ana konuyla gireceğim. Daha sonra da öğrenciler, eğitim sorularım var.
Tabii. Tabii.
yüzde iki ile alakalı bir çalışma vardı. yüzde iki bitti, bitiyor. Sizin de giriş, gelişme ve sonuç olarak yüzde ikiyi alabiliriz.
Evet.
BASK olarak da birçok basında, medyada çalışmalar yaptınız. yüzde iki nedir diye alayım. Bitmiş bir şey soracağız. Giriş, gelişme, sonuç olarak da sizin değerlendirmenizi yüzde iki ile alakalı almak isterim.
Tabii ki Serdar Bey, şimdi yüzde iki sendikal barajı konulmuştu. Biraz daha baştan başlamak gerekirse aslında iki bin yirmi bir yılında altıncı dönem toplu sözleşmelerinde sendikalara yüzde bir barajı getirilmişti. Yani yüzde bir barajının üzerinde üye kaydeden sendika üyelerine farklı ödeme, yüzde birin altında kalan sendikanın üyelerine farklı bir ödeme söz konusuydu. Bu da zaten adaletsiz bir sistemi doğuruyordu. Bizler bunu ilk Danıştay'a götüren sendika olarak Ağustos ayında Danıştay'a götürdük ve Aralık ayında Danıştay bunun yürütmesini durdurmuştu. Danıştay demişti ki çalışanlar arasında sadece farklı sendika üyesi olduğu için farklı muamele yapmak, farklı ücret ödemek bir kere eşitlik ilkesine aykırıdır dedi. Aynı zamanda bu tutum yeni sendikaların kurulmasını engellemeye çalışır dedi. Dolayısıyla bizim imzalamış olduğumuz uluslararası sözleşmelere, anayasamızdaki eşitlik ilkesine de aykırı buldu ve bunu iptal etti. Tabii bunun iptal etmesiyle birlikte çalışanlar artık o kadar zor durumda ki siyasi sendikalardan bıkmış durumda ve daha çok bağımsız sendikalara yönelmiş durumda. Bunu gören siyasi sendikalar bu sefer siyasi yakınlığını kullanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu sefer yüzde biri yüzde iki olarak kanun geçirmeye çalıştı ve kanun geçti. iki bin yirmi iki yılında Aralık ayında bu kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilgili komisyonda da geçti, sonra genel kurulda da geçti. Tabii ki bu sonradan Anayasa Mahkemesi'ne yirmi beş Ocak'ta iki bin yirmi üç yılında Anayasa Mahkemesi'ne götürüldü ve burada adaletsizlik olduğu, imzalamış olduğumuz uluslararası sözleşmelere aykırı olduğu, eşitlik ilkesine aykırı olduğuna dair. Tabii ki Anayasa Mahkemesi Bir yıl süre zarfında bunu bekletti. Bizler de hem BASK Konfederasyonu olarak hem Anadolu Eğitim Sendikası olarak hem basında hem gittiğimiz her yerde hem de son beş haftadır Anayasa Mahkemesi önünde her hafta eylem yaparak bununla ilgili kararınızı verin, İnsanların sendikal faaliyetlerini engellemeyin, sendikal tekelleşmenin önünü açmayın, İstediği arkadaş istediği sendikaya üye olsun dedik. Ve Anayasa Mahkemesi dün bununla ilgili nihai kararı verdi Serdar Bey. Ve yüzde iki barajı artık iptal edildi. Bu ne demek oluyor? Artık tüm sendika üyeleri baraj fark etmeksizin herkes toplu sözleşme ikramiyesinden aynı tutarda yararlanacak demek. Dolayısıyla bu çok önemli bir kazanım ama her söyle, her zaman söylediğimiz bir şey var. Geç gelen adalet adalet değildir. Bakın, bir yıllık süre zarfında Anayasa Mahkemesi'nde bekleyen bu süreç bir yıl sonra olumlu sonuçlanmış olsa da bu bir yıllık süre zarfında çok büyük kayıplar verildi. Şimdi bundan sonraki süreç o bir yıllık sürecin kaybını telafi etmek, maddi anlamda da üyelerin maddi kayıpları da var çünkü. Bununla ilgili süreci de biz başlatıyoruz. Bununla da tüm üyelerimiz geçmişe yönelik kayıplarını ekonomik olarak ne varsa onları da geriye dönük alacaklardır.
Ekonomik olarak kayıp anladım Sayın Başkan. Başka kayıp olarak bakarsak sendikalar açısından nasıl değerlendirirsiniz?
E tabii ki bu e, diğer sendikaların, siyasi olmayan sendikaların barajı geçme şansı çok az Serdar Bey. Mesela eğitim hizmetlerini kolunu örnek verecek olursam yaklaşık elli beş tane sendika var.
Tabii örnekte alalım.
Bu elli beş sendikanın içerisinden sadece dört sendika bu barajı geçiyor. Diğer elli bir sendika barajı geçemediği için bu elli bir sendikanın üyesi toplu sözleşme ikramiyesini daha az alıyor.
Baraj nedir Sayın Başkanım? Üye sayısının kaçta kaçına gelir bilmeyen arkadaşlar olabilir.
yüzde ikiye denk geliyor. yüzde iki mesela eğitim hizmetleri kolunda yüzde iki yaklaşık yirmi yedi bine tekabül ediyor. Yani yirmi yedi binin altında üyesi olan sendikalar. İşte tarım hizmetlerinde bu daha farklı. Büro hizmetlerinde bu daha farklı. Bizler hep şunu savunduk. Herkes istediği sendikayı seçmekte özgürdür. Bu ne getirdi? yüzde iki barajıyla birlikte bağımsız sendikaların mücadelesine biraz hız kestirdi. Ama üye sayısını azaltmaya çalıştı. Mesela bir çalışan üye olmak istiyor ama A sendikasına baraja geçen sendikaya üye olmak isterse farklı tutar alıyor. Altında kalan sendikaya üye olmak isterse farklı tutar alıyor. Bu da tercihe zorlanıyor. Tabii ki daha fazla.
Rakamsal olarak çok fark var mı <clears throat> farklı tutarlarda?
Mesela Ocak, Ocak ayı için örnek vereyim. Aylık olarak yüzde ikinin üzerindekine üye olursanız beş yüz kırk lira, diğerine üye olursanız yüz doksan lira alıyorsunuz. Yani aylık üç yüz elli lira gibi bir fark vardı. Bu da tabii ki her ay böyle olacağı için, aylık bu fark bu, bu şekilde olacağı için insanların sendikal tercihini de etkiliyor ve dayatmayla yüzde iki üzerindeki sendikaları tercih edin, onlara üye olun diyordu. Bu bir kere şunu anlamak lazım. Sendikal mücadele herkesin yapabileceği bir alandır. Herkes söylemek istediğini söyler, çalışma hayatındaki eksiklikleri, talepleri iletir. Bununla ilgili eylemler yapar, söylemler yapar.
Ama takdir her zaman çalışanındır. Çalışan ister A, ister B, ister C sendikasına üye olur. Zorla, barajla, kanunla, toplu sözleşmeyle bir baraj getirip çalışanları belirli sendikalara mahkum etmek zaten anayasalda değil. Zaten imzalamış olduğumuz uluslararası sözleşmeleri de uygun değildi. Ama Anayasa Mahkemesi bununla ilgili nihai kararı verdiği için artık bundan sonrası barajla ilgili bir şey konuşmayacağımızı zaten düşünüyoruz ve söylüyoruz.
Sayın Başkanım, öğretmenlerimizle alakalı da siz <clears throat> Anadolu Eğitim Sen Genel Başkanısınız. Ne gibi sorunlar geliyor size Türkiye genelinden öğretmenlerimiz aradığında Sayın Başkanım şu konu var, bunu çözemedik, burada zorlanıyoruz. Biraz açmanızı rica ediyorum.
Tabii ki Serdar Bey, yani eğitimin gerçekten çok fazla sorunu var. Ama eğitimin en temel ayaklarından bir tanesi öğretmendir. Bakın, dışarıdan veliler sadece okula gittiklerinde öğretmen gördüğünü zannedebilir. Ama şahsen de bir sınıf öğretmeni olarak bir öğretmenler odasına girdiğimizde ne gördüğümüzü söyleyeyim mi? Bakın, bir ücretli öğretmen görüyoruz. İki, PİKTES geçici öğretmen görüyoruz. Sözleşmeli öğretmen görüyoruz. Öğretmen görüyoruz. Aday öğretmen görüyoruz. Uzman öğretmen görüyoruz. Baş öğretmen görüyoruz. Bakar mısınız?
Veli tabii bir öğretmen görüyor ama siz bu yedi sekiz şey saydınız Sayın Başkan.
Veli, tabii ki veli dışarıdan gittiğinde çocuğunun başında okulda sadece öğretmen görüyor.
Tabii.
Onun hangi statüde olduğunu bilmiyor. Öğretmen olarak bakıyor. Ama bizler okulların içerisinde, sınıfların içerisinde farklı statülerde çalıştırılıyoruz. Bakın, bu saydığım yedi farklı kategorideki öğretmenlerin hepsinin aldığı ücret farklı, biliyor musunuz? Aynı işi yapıyorlar. Biri bir A sınıfına giriyor, diğeri iki A'ya, diğeri üç A'ya, diğeri dört A'ya giriyor. Tek fark bu. Ama aldıkları ücretler farklı. Sosyal ve özlük hakları farklı. Kimisi tayin isteyemiyor, kimisi sigortası yarım yatıyor, kimisi açlık sınırının altında ücret alıyor. Bakın, asgari ücretin altında ücret alan ücretli öğretmenlerimiz var. Eşiyle, ailesiyle, hastasıyla buluşamayan sözleşmeli öğretmenlerimiz var. Aynı öğretmenler odasında uzman, baş öğretmen, öğretmen olarak ayrıştırılan farklı maaş kriterleri olan öğretmenlerimiz var. Öğretmenlerimizin aslında en büyük sorunu bu. Biz daha ne talep ediyoruz? Anadolu Eğitim Sendikası olarak aynı velinin dışarıdan gördüğü gibi adı Öğretmenler Odası. Öğretmenler Odası'na girdiğimizde farklı statüler değil, kadrolu bir şekilde herkesin öğretmen olduğu bir statü istiyoruz. Herkesin eşit olduğu bir statü istiyoruz. Burada da esas kriter ne? Öğretmenlerimize bildiğiniz gibi öğretmenlik meslek kanunu çıkarıldı, uzman ve baş öğretmenlik unvanları verildi. Bizler bununla ilgili beş bin dört yüz otuz sekiz öğretmenimizle birebir anket yaptık. Bu basında da çok yankı bulmuştu. İnanır mısınız? Öğretmenlerin yüzde doksan dokuz nokta beşi ünvan istemiyor. Sınav istemiyor.
Ne istiyorlar?
Ücretinin artırılmasını istiyor. Sadece şu an göreve yeni başlayan bir öğretmen otuz üç bin lira para alacak. Aldı Ocak ayından itibaren. Bakın Serdar Bey, ülkemizde şu an yoksulluk sınırı kırk yedi bin.
O ünvan kendi aralarında da siz geziyorsunuz sınıfları, okulları. <clears throat> Bir problem yaratıyor mu?
Kesinlikle yaratıyor. Yani biri otuz dört bin alırken diğeri otuz sekiz bin alıyor, diğeri kırk iki bin alıyor. Sözleşmeli öğretmenin ek ders ücreti çok daha farklı oluyor. Ücretli öğretmen zaten çok daha düşük. Şu an asgari ücretten daha düşük bir meblağ alıyor. Bizler de şunu istiyoruz. Diyoruz ki öğretmenler arasındaki bu ayrımı kaldıralım. Her öğretmenimize yoksulluk sınırı üzerinde bir ücret verelim. Tabii ki kıdeme göre ücret artsın. Yani yeni başlayan bir öğretmenle yirmi yıllık bir öğretmen arasında aynı ücret olmasın tabii ki. Fark olsun ama bunun adına uzman ve baş öğretmenlik dememize gerek yok. Öğretmen öğretmendir. Çünkü veli baktığında şöyle anlıyor Serdar Bey. Uzman öğretmenin alanında daha iyi, baş öğretmeni en iyi zannediyor. Bu aslında öğretmenin alanıyla ilgili bir kriter değil. Yapılan sınavla bu ünvan alınıyor ya da yüksek lisansla bu ünvan alınıyor. Veliler bunu aynı doktorlardaki gibi pratisyen doktor, uzman doktor gibi algılayıp ya bu pratisyen değil de göz doktoruna gidersem alanında uzmandır, daha iyidir diye düşünüyor. Halbuki öğretmenlikte böyle bir şey yok. Sınıf öğretmeniyim. Uzman olduğunuz zaman yine sınıf öğretmenliğinde uzman oluyorsunuz. Hani daha çok uzmanlaşacağınız bir alan yok. İngilizce öğretmenisiniz, yine İngilizce öğretmenliğinde uzman oluyorsunuz. Bizim farkımız şu. Biz tıp doktorları gibi pratisyen olarak mezun olup sonradan alan seçmiyoruz. Biz üniversiteye girerken alanımızı seçiyoruz. İngilizce öğretmeni, matematik öğretmeni, fizik öğretmeni, öğretmenliği bitirdikten sonra ben fiziğe geçeyim demiyor. Fizik öğretmenliğini kazanıp zaten kendi alanında eğitim alıyor. Dolayısıyla öğretmenlik kendi alanında zaten uzmanlık gerektiren bir meslek.
Çok önemli.
Öğretmen zaten uzmandır. Dolayısıyla öğretmenleri uzman ve baş öğretmen diye ayırmak, bunların ücretlerini farklı statülerde uygulamak öğretmenler odasında ayrışmaya yol açıyor. Bizler Anadolu Eğitim Sendikası olarak diyoruz ki en düşük öğretmen maaşı, şu an kırk yedi bin yoksulluk sınırı, en düşük öğretmen maaşı kırk yedi bin lira olmalı. Ondan sonra kıdemi artan her öğretmenimiz şu an verilen ilgili tazminatları almalı ama adına uzman veya baş öğretmen demeden öğretmen olarak bu tazminatları almalıdır diyoruz.
Sayın Başkanım, Vakit daraldı. on beş yirmi dakikalık bir yayınımız vardı.
Evet. Evet.
Öğrencilerimize, velilerimize karne günü mutlular, gençler görüyoruz. Ee, yarı yıl tatili, on beş tatil olarak her zaman söylediğimiz bir tatil.
Evet. Evet.
Ben elimden geldiğince bir şeyler söylemeye çalışmam ama sizin gibi değerli bir eğitimciden de neler söylemek istersiniz efendim?
Evet. Çok çok teşekkür ederiz. Tabii ki e, çocuklar bizim göz bebeğimiz. Yani e, bizler bu söylemlerimizi, bu mücadelemizi emin olun çocuklarımız için yapıyoruz. Hem sendikal mücadelemizi hem konfederasyon anlamındaki mücadelemizi bizler gelecek kuşaklar daha iyi eğitim alsın diye, daha iyi çalışma hayatında olsunlar diye bu mücadeleyi veriyoruz. Tabii ki e, ülkenin en önemli sorunu, bir eğitimci olduğum için söylemiyorum. Ben her zaman eğitim olarak görüyorum. Yani çocuklarımız şu an öğretmensiz. Bakın yaklaşık seksen bin öğretmen açığı var şu an ülkemizde. seksen bin öğretmen açığı ücretli öğretmenlerce kapatılıyor. Bu ücretli öğretmenlerin yarıdan fazlası eğitim fakültesi mezunu değil. Yaklaşık yüzde on dördü, küçümsemek için söylemiyorum ama alanla hiç alakası olmadığı için yüzde on dördü ön lisans mezunu. Şu an öğretmenlik yapıyor. Bizler de istiyoruz ki diğer tarafta da bir milyona yaklaşan mezun olmuş, atama bekleyen öğretmenler var. Bu öğretmenlerimizle bu öğrencileri buluşturalım istiyoruz. Öğrencilerimizin daha iyi bir eğitim almasını istiyorsak eğer. Her şeyin tasarrufu olur. Evet, ekonomik anlamda zor bir koşullardan geçiyoruz. Tasarruf gerekir. Evet, ama her şeyin tasarrufu olur Serdar Bey. Eğitimin tasarrufu olmaz. Eğitimde biz öğrenciye, öğretmene, okula yatırım yapmazsak geleceğe yatırım yapmamış oluruz. Buradan tüm öğrencilerimize tabii ki, tüm öğretmenlerimize, tüm eğitim çalışanlarına iyi tatiller diliyoruz. Öğrencilerimiz bunu bir dinlenme fırsatı olarak da görmeli. Tabii ki bir tavsiye olarak bol bol kitap okumalarını her zaman bizler tavsiye ediyoruz. Ama şunu bilsinler ki bizler onlar öğretmenleriyle buluşana kadar, öğretmen arkadaşlarımız kafasında kirayı düşünmeden, kredi kartını düşünmeden o sınıfa girip çocuklarına daha iyi bir geleceğe hazırlamak için elinden geleni yapmaya çalışması için bizler bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz Serdar Bey.
Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz. Güzel bilgiler aldık. Gençlere de güzel tavsiyeler aldık. Efendim yayınlara devam edeceğiz. Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Değerli izleyicilerimiz, Mehmet Alper Öğretici, BASK Konfederasyonu Başkanı, Anadolu Eğitim Sen Genel Başkanı'yla yüzde ikiyi, öğrencileri, yarı yıl tatilini, sendikasını konuşmaya çalıştık. Biz sorduk, almaya çalıştık Sayın Başkan'dan da kamuoyuna bilgilendirmeye çalıştık. Başka bir saatte başka bir başkanla karşınızda olacağız. Sağlıcakla kalın, esen kalın.